Hayır. Hep biz videoları böyle Elif sen gülerken açıyorduk. Şimdi böyle bağırırken açınca hiç hoş olmadı. <laughs> Neden ağladığını söyler misin? Neden ağladığını?
Muhmet, Muhmet.
Neden magnet değil, mıknatıs.
Muhmet.
Arkadaşlar Elif'in beklediği bir tane oyuncak var.
Muhmet.
Bu oyuncağı Elif ne zaman, belki bir ay oldu.
Muhmet.
Belki 1,5 ay oldu.
Muhmet.
1,5.
1,5 ay oldu. Elif bunu bekliyor, bu oyuncağı. Hala gelmedi.
Muhmet.
Bu akşam ben böyle paketin içinde oyuncak getirince Elif zannetti ki bu o. Ama değil.
Bir.
Bu paketi görünce Elif sandı ki arkadaşlar Elif'in beklediği bu mıknatıslı oyuncak geldi.
Ben.
Ama maalesef o gelmedi.
Aa, ben anladım, ben bunu gördüm.
Sen bunu hatırlıyor musun?
Evet, ben aldım bunu.
Çok, çok güzel değil mi?
Evet, sen bunu gördün değil mi? <laughs> Evet, yani kutusu güzel değil ama umuyoruz oyuncak çok güzel arkadaşlar, umuyoruz. Öyle bekliyoruz.
Açalım.
Bu
Kaç yaş? 4.
4 yaş pizza denge oyunu.
Evet.
Hadi bakalım, inşallah güzel bir oyuncaktır. Böyle benim beklediğime, benim heyecanıma değer. Oyuncağın kutusu bozulmuş ama kendisi düzgün ya.
Babam bak.
Kendisi düzgün oyuncağın. Yok yok Elif, bunda bence şey yok hiç. Montaj falan yok. Sen ona sevindiysen eğer montaj yok bunda.
Tamam.
Yaklaştım.
Yok yok yok. Hayır, montaj olunca sana bir artısı var mı Elif?
Evet.
Sana bir yerden hediye mi geliyor montaj olunca?
Evet.
Sen niye seviniyorsun montaj olduğunda, onu anlamış değilim ben.
Ben çok komik.
Çünkü çok komik.
Oo, aşçımız mı var?
Evet.
Aşçımızın kafasına koyuyoruz galiba pizzayı.
Hayır.
Evet, nasıl hayır?
Parmak. Buraya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aynı bizim simitçiler gibi ölüyor. Kırdın mı Lera? Oh Lera, aferin.
Ben hayır.
Sen kırdın. Kırdı oyuncağı, kırdı arkadaşlar.
Hayır.
Ne yapacağız şimdi? <laughs> Ver bakayım bakayım.
Hayır, ben değil.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ayaklardan birisi gitmiş ama bir şey olmaz, hallederiz. O ayaklarını herhalde oraya dur dur kızım babacığım, sen de zorlama. Bir kere daha kırmayalım da. Ayaklarını herhalde öyle koyuyoruz.
O bak, bu yumuşak.
Dur bakayım.
Yumuşak. Evet.
Yumuşak yumuşak değil.
Nasıl koyuyoruz bunu? Heh. Ha, bunu şunu nasıl?
Tamam. Tamam. Tamam.
Şöyle mi?
Tamam.
Heh, böyle herhalde bu.
Selam.
Mesela.
Sala sala. Sala sala sala.
Tamam bak. Tamam.
Mantar.
Muta.
Heh.
Tamam.
Gördün mü Lera?
Şuraya.
Kırık ama gene de iş gördü.
Baba baba.
Oldu işte. E tamam, böyle olacak zaten.
Bekle.
Dengesi bunun bozuk olacak.
Bekle.
Bir saniye kızım, acele etme.
Ben istiyorum pizza yapmak.
Oh! Acaba işte acele etmeyeceğim. Bu hemen devrilebilir.
Evet.
Her an devrilebilir kızım.
Bekle, bekle, ben pizza istiyorum yapmak.
Ne istiyorsun?
Pizza boyası. Peki, ben peki yaparım.
Bu ne? Elif olmaz.
Elif ne yapıyorsun? Hayır babacım ya.
Bruno değil.
Elif hiç güzel değil. Öyle yapılır mı babacım ya?
<laughs>
Hiç komik değil Elif.
Elif. Elif.
Ben nedense hiç gülemiyorum buna.
Bruno.
Evet, koca burun buruna.
Elif.
Siz onu getirdiniz mi? Koca burun burunayı.
Evet.
Onu bir daha oynayalım ya.
Elifçik, Elif yeter. Baba, söyle.
Elifçik yapma babacığım.
Bu Bruno değil, pizza.
Buruna böyle bir şey sokulmaz Elif. O olmaz. Heh. Tamam. Koy bakayım onu Elif. Aa, bunlar biraz daha böyle yumuşak plastik.
Evet. Bak.
Bu da yumuşak. Yok. Evet, bu da yumuşak. Aa, hepsi bunların yumuşak. Silikon gibi arkadaşlar. Silikondan biri. Sadece zar sert. Ver bakayım Elif.
Bak pizza.
Bir saniye babacığım şimdi. Şimdi
Pizza değil.
dur.
Pizza.
Aa, bu durmuyor ki burada ya.
Bak. Aynısı pingvin.
Ama tamam da hayır, aynısı değil. Acaba bunun içine bir şey mi koyacağız ya?
Hayır.
Ağırlık mı koyacağız? Çünkü bunun normalde bunun devrilmemesi lazım.
Ben sana.
Yani sadece bunun oynaması lazım.
Hadi pizza yaparım.
Bu devriliyor. Anladın mı?
Oynayalım.
Babacığım güzel kızım ama bir saniye şu oyunu bir merak ediyorum. Bir oyunu bir gösterebilir miyiz arkadaşlara? Dur bakayım.
Tamam.
Tamam. Ama biz ağırlık koyunca şu ortasına koyacaksınız. Bak kenarlara değil. Önce ortadan başlayacaksınız. Bunun özelliği orada olacak.
Anne kaybetti.
Bak. Ha, burada resimleri de var.
Evet.
Aa, ne koyacağınızı burada gösteriyor.
Evet.
Dur dur dur, tamam. Anladım, ben oyunu çok güzel anladım. Kim başlıyor? Tabii ki canım. Zor bir oyun değil zaten ya.
Ben anladım. Ben sadece anlamadım.
Neylerimiz var şimdi? Mantar var.
Ben bunu baba.
Mantar, tomato, salat.
Efendim.
Ben bunu anlamadım.
Peynir.
Bunu anlamadım.
Dur şimdi bakacağım ben ona, buradan okuyacağız.
Niye?
Babacığım <laughs> indir de şunu oynayalım bir normal oyun hadi.
Bana yazın pizza yapmak.
Hadi bakalım. Nelerimiz var?
Pizza
Peynirimiz var. Dur.
Peynir, salam, tomato, mantar.
Domates, salam, mantar ve peynir.
Mantar, Peynir, evet.
Bir tane de zarımız var.
Ben söyleyeceğim baba bu ne?
Heh, söyle babacığım.
Bu ne?
Bu ne?
Bu boş.
Evet. Şunu, evet, o çıktığı zaman boş geçiyorsun yani şanslısın.
Bu boş. Bu ne zaman boş?
Evet, o çıktığı zaman bir tane var değil mi ondan?
Evet.
Bakayım.
Bekle.
Şimdi kimi de düşerse o kaybediyor oyunu, tamam mı?
Evet.
Bekle baba, ben bir şey istiyorum bak.
Kimdeyken düşüyor? Hadi bakalım göster.
Aa baba, bu ne?
Bunda işte dördünden de koyuyorsun. En tehlikelisi bu. Kim başlıyor?
Oo.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Bir, iki,
Yeniden üçümüz de farklı yaptık. Taş, kağıt, makas.
Elif kazandı.
Elif kazandı. Biz ikimiz yapacağız şimdi. Kim ikinci? 1, 2, makas. Sen kazandın, ben sonuncuyum. Önce Elif başlıyor. Bakayım. Bir tane sucuk.
Selam.
Evet, sucuk, salam, neyse işte. Evet, bravo Elif. Ortadan başlamakta akıllıcaydı. Oo, anne şanslı. Aşçı geldi, boş geçti anne. Bana bir tane peynir.
Buyurun.
Buyurun buyurun buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Aman abi yavaş.
Aa,
Salam.
Aa, Elif de şanslı.
ben tomato.
Tomato.
Domates. Bam! Oo, şimdi kesin devrilecek. Anne oraya koyuyor. Koy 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 ileri koy. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hop. O ya devrildiden sayılır mı? Sayılmaz. Bir daha şansım var evet.
Şimdi ben
Çünkü devrilmedi yani şu anda ayakta daha. Koy koy. Tamam, normal. Bu devrildiği zaman veya komple aşçıyla beraber devrildiği zaman kaybetmiş sayıyoruz, tamam mı?
yavaş Elif. Baba sarı.
Domates.
Domates. Dur dur Elifçim, ne yapıyorsun? Acele etme.
Domates.
Acele etme. Elif bir saniye ya. Yavaş, acele etme. Acele edersen oynanmaz. Oo, çok güzel. Bakayım. Oo, çok iyi. Ha, dördünden de birer tane lira. Dur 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 canım, hiç acele etme. Ben sana şöyle vereyim bak.
Hiç değil.
Buyurun sana bir tane şöyle domates. Buyurun sana bir tane sucuk. Buyurun sana bir tane peynir. Buyurun sana bir tane mantar. İstiyorsan birer tane daha verebilirim. Lera. <laughs> Çok iyi Elif. Biz kesin kazanacağız.
Hayır.
Ben sana söyleyeyim.
Hiç değil.
Hop.
Hayır.
Ama olmaz ki böyle ya.
Oo.
Hayır, olmuyor böyle. Hep aynı yere değiyor ve devrilmiyor. Bu devrildiğin...
İpi.
Vay be, olmaz ki böyle ya.
Bu domates, evet.
Evet. Ama böyle olmaz ya.
Elif yavaş.
İyi de şu anda aslında bu devrilecek. Ben anlamıyorum ya.
Baba.
Senin sıra baba, senin.
Bakayım.
Domates.
Domates.
Domates mi? Sucuk o ya.
İyi.
Aa, Elif düşürdün.
Evet.
Elif kaybetti.
Evet.
Hayır.
Evet.
Evet.
Evet, sen kaybettin.
Hayır.
Evet kızım, o zaman uslu oturacaksın orada. Biz şimdi anneyle oynayacağız. Biz devam edeceğiz Lera.
Bu doğru değil.
Evet Elif.
Evet doğru.
Elif.
Hayır.
Ama ben sana dedim kızım dikkat et diye. Şimdi anne de... Hayır, bende sıra, bir saniye.
Doğru. Bu gerçekten doğru değil.
Bir saniye. Olmaz Elif. O sucuk galiba, değil mi?
Domates.
Domates mi o? Hayır, o sucuk ya.
Aa, evet çocuk. Tamam.
Tamam, şimdi sen de. Hayır Elif, sen kaybettin.
Benim sıram.
Bu boyamaz.
Olmaz öyle. Ama olmaz kızım, o zaman dikkat edeceksin.
Sen dikkat edeceğim.
Oyun oynuyoruz, bu çok önemli. Oyunda dikkat etmek de önemli.
Peynir.
Aa! Koyamadım. Bir de onu koyacaksın üstüne. Yani şu anda tamam, devrilden saymıyoruz da onu koyman lazım üstüne. Oo, gene olmadı. Bak burada. Aslında buna süre de koymak lazım. Senin bir sürede yapman lazım. Eğer yapamıyorsan kaybetti sayılacak. Mantar. Mantar da en ağır şey.
Ben dikkat edeceğim.
Oh. Bak ben ne kadar güzel koydum.
Really?
Ben şimdi Elif, hiç merak etme. Anneyi yeneceğim, sen hiç merak etme. Vay be.
Domates.
Domates. Ama buna bir kural daha getirmek lazım. Lera, koyduklarımız şeyler birbirine değmemesi lazım.
Domates, salam.
Hala.
Salam. Malzemelerin birbirine değmemesi lazım. Ben de mesela bunu koyduk ya. Olmaz, üzerine koy, değmemen lazım. Çok değiyor çünkü, böyle olmaz ki. Bitmez bu oyun o zaman hiçbir zaman.
Domates.
Domates değil ya.
Ah, pardon. Tamam.
Domates biraz daha açık renk.
Ben dikkat edeceğim.
Bu biraz daha koyu renk. Bak bak.
Hayır, sen olur.
Bak Lera. Değirmiyorum bak onlara. Biraz uzağa koyuyorum. Hadi.
Çok Ben şampiyon.
Gitti. Hepsi düştü. Hepsi düştü. Evet.
Ben birinci.
Evet. Elif anne kazandı.
Elif, bye bye. Baba, bye bye. Ben birinci.
Beğendiniz mi oyunu?
Evet.
Ben de çok beğendim gerçekten.
Bak bak bak.
Güzelmiş. Zevkli bir oyun.
Dur, dur, bir saniye, bir saniye.
Dur, ne yapıyorsun Lera?
Bir saniye, bir saniye.
Ne oldu? Anam, o çorap daha yeni aldık ya Elif, o çorabı. Ne oldu öyle? He?
Ben bir şey söyleyeceğim size.
Söyle. Söyle.
Ya sen kazandın, yani kazandın.
Evet, ben kazandım.
Ha, yani kazanan bir tane kişi var kızım. Öyle iki tane kazanan olmaz.
Ben kazandım. Baba, bir tane çorap olur.
Efendim? Olur olur.
Lütfen.
Şu mantarlar çok kötü ya. Mantarlar çok ağır. Hemen deviriyor hepsini. Hemen deviriyor. Mantarlar çok ağır. Diğerleri bu kadar ağır değil. Mantarlar dengeyi bozuyor resmen.
Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Anam gitti. Gitti. Aşı çok güzelmiş ama var ya. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.